Merhabalar, ben Bünyamin ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk cumartesi günü atacağımız video bu. Yanımda bugün Yaşar var. Yaşar, hoş geldin.
Alo.
Alo, merhabalar.
Merhabalar.
Videoya geçmeden önce eğer ki bu ve bunun gibi içerikleri seviyorsanız like atıp abone olmayı ve cumartesi gelecek olan videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz.
Ben M1'de dükkan koymuştum ya. Bekle. Dur lan ne oldu?
Abi şimdi ben hazır yatak için bir şeyler toplarken size şöyle bir şey diyeceğim.
Ha.
<laughs> Şimdi kamera açım değişti çünkü teyzemler geldi bugün. Bugün cuma bu arada. Yani siz cumartesi izliyorsunuz ama bugün cuma.
Bugün cuma.
Evet, enseyi kapa mı Yaşar?
Ha, geçen bizim okulda enseye bir tane çocuğun vurdular. Çocuk yerde yarım saat kıvrandı amına koyayım.
<laughs> Ya abi şimdi
Omurilik soğanı var ya, tam o bölgeye vurmuş orası çocuğu, yerde kıvrandı çocuk yarım saat.
abi yazık lan.
Sakat kaldı amına koyayım.
<laughs> Sakat kaldı.
Kanka <laughs> diğerleri de üstüne bağırarak gülüyorlar.
Abi
Yazık çocuğa.
şimdi şöyle diyeyim. Benim şimdi kamera açım değişti.
Sarı geldi.
Bir sarı geldi mi? Gelmiş harbiden abi. Abi Craft Rise çok korkutucu bir yer ya. Ciddi söylüyorum, hani buradaki adamların hiçbir böyle psikolojik olarak hani baskıda hissediyorum abi kendimi Craft Rise oynadığım zamanlarda.
Kanka.
Nedensiz bir şekilde. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Ananı sikeyim.
Abi Craft Rise'da değil miyiz? Neden?
Ben canı yok, canı yok, canı yok. Atla aldın, atla aldın, canı yok. Diğeri de geliyor arkandan.
Bunu öldürdüm. Üsttekini öldürdüm. Diğeri geldi. Ananı sikeyim, diğerinde makro var bu arada.
Anasını da pompalarım abi.
Haydi Yasar. Yasar.
Ya kırma deniyor öyle. <laughs>
Yasar. Bekle bekle lan.
Ya sen anayın. Kanka vallahi dur. Ya iki tane var mı altın?
Okey, sıkıntı yok. Bir tane var. Bir tane daha çıkıyor şimdi.
<clears throat>
Bir tane daha çıkıyor şimdi. Gel.
At. At at, ben var bende. Ha.
Okey abi, ben hızlı bir şekilde blok alacağım şimdi.
Al kanka.
Oo, güzel oldu bak bu. Severim Yaşar seni.
Sen kendine git. Bugün eve erken git kardeş.
<laughs> Abi şimdi söylediğim kamera açısından tekrar başlayacağım. Şimdi biliyorsunuz ki ben normalde balkonda çekim yapıyordum. Facecam çekimleri. Fakat teyzemler geldi. Yaşar ananın <laughs> amına gördün sanki kanka.
Kanka ben Hypixel'de uçuyorum yukarı kanka.
<laughs>
Hypixel'de yukarı uçuyorum.
Burada uçmuyor.
Burada direkt aşağı çakılıyorum.
Bari burada direkt düştün yalnız. Onu fark ettim ben de.
Direkt Allah yanına çağırıyor amına koyayım.
<laughs> Adam gelmiş abi, beni görmüş. Ya Salih, evet abi görüyorsunuz işte Craft Rise'da bunlarla dolu. Yani yapacak yok. <laughs> Craft Rise'da bu yüzden oynamıyoruz abi. Emirhan gibi fakirler oynuyor. Biri yukarıda biri aşağıda bu arada, onu söyleyeyim de.
Yukarıda mı?
Yani yukarı tarafta.
Oğlum şimdi mi söylüyorsun ya? Aa, aşağı düştü aptal ucu be.
O sensin lan. Bak görüyor musun?
Kanka adam da cidden makro var bu arada.
Abi Craft Rise bu, Craft Rise. Craft Rise <laughs> ciddi söylüyorum hani bak.
Kanka.
Abi Hypixel böyle bir suçlamıyorsun, tamam mı? Adam gerçekten de orada vurabiliyor falan diyeceğim de yok, adamlar orada vuramıyor. Neden? Çünkü abi orada yıldız elo sistemi gibi bir şey var abi, tamam mı orada?
Dur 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 dur.
Mesela ben mesela kaç yıldızım? 5 mi 6 yıldız mı neyim? Şimdi abi yani o 6 yıldızlı adamlarla oynuyoruz. O adamlar da zaten makro açmıyor. Neden bilmiyorum abi.
Açıyor kanka. Ben Hypixel bir kere denedim, direkt banlanıyorum amına koyayım.
Ya aynen Hypixel daha korumalı bir yer.
Uyarı geldi.
Ama mesela Craft Rise anasını satayım. Hani böyle bedevilerin oynadığı bir tane sunucu abi. Allahsız fakirlerin. Allahsız bir de hani bunlar abi makro oynayınca kendini böyle güzel oynuyor sananlar falan işte, anladın.
Ben tepelerindeyim. Kanka atlamasaydın keşke ya.
Ya aga yanlışlıkla düştüm <laughs> zaten, ondan sonra atlayasım geldi biliyor musun? <laughs> Yanlışlıkla düştüm yani.
Kanka bu arada ikisini de saydım, adam bana iki kere vurdu, öldüm amına koyayım. Nasıl oldu bilmiyorum ama.
Aa, Yaşar azıcık fırını almış olabilirim.
Var burada, var burada. Kanka bizim ortaya gidip altın toplamamız lazım ha.
Ortadan altın mı toplayalım Yaşar? Okey olur o zaman, gel gidelim.
Ha, çaprazlamaya. Aa turuncu da gidiyor bunlar. Tamam biz rahatız.
Vallahi ama turuncu da gidiyor. Abi turuncu ne alaka bu arada? Abi Hypixel'de turuncu olmayınca erkekler.
Kanka
Ya zaten bir sonraki videoda yani bir sonraki Bedwars çekersek yani Hypixel çekeriz büyük ihtimalle. Bak abi bak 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 abi adam direkt arkasını dönüp bana tak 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 vuruyor.
turuncu da kendi base'inden gelmiş.
Sarı.
Kanka kırmızı şey kırıyor.
Allah'tan. 15 dakika.
Kanka sarı direkt aşağı yapıştırıyor.
O, abi amık yazmaktan 15 dakika ban yedim.
Allah'tan utandı. <laughs>
Abi ben bu arada kamera açısından bahsettim mi hatırlamıyorum. Ama kamera açısından <laughs> tekrar bahsediyorum. Hani abi ben normalde balkonda çekim yapıyordum biliyorsunuz. Zaten hani bilmeyen yoktur büyük ihtimalle. Yani
Kanka niye adamlar kill veriyor?
aga kill ve resim geliyor da abi adamlar zaten eşek gibi makro amına koyayım. Ortaya giriyorlar bu arada ikisi de.
Bize gelecekler. Bize geliyorlar.
Bize gelebileceğini falan sanıyorsa abi beynini kaçırmış falan yani, anlıyor musun? Sen o demir kılıçta bir sikim yapamazsın kardeşim. Bir canavar yaşadın. Oo!
Kanka sik.
Alev topuyla mı kaçıyor?
Ya gel buraya be.
Bana mı öyle geldi?
Aynen öyle.
Allah'ın korkak eşeği, Allah'ın korkak bedevisi.
Diğeri de gelse diğeri de alıyor.
Diğeri de geliyor. Sen üstünde kaçıyorsun. Kırmızı kırmızıya fight diyor.
Ha.
Turuncular kırılmış. Sarının amına koyduk kırmızı. Kırmızının amına koydun.
Kırmızı tek. Kırmızı tek yedi amına koyayım. Kırmızı tek yedi. Kırmızı bir tane bile vuramadı.
Gel buraya bir gemileri yak ya. Yanıyorum ölüme inat ya. Bak bak abi adam bana bir vuruyor, yarım kalbim kalıyor ya. <laughs> Efsane bir şey.
Kanka ben bundan rahat alıyorum da sen az vuruyorsun ya.
Abi ben demir kılıç değilim yalnız.
Az vuruyorsun. Ben de taş kılıcım kanka.
Oha Yaşar taş kılıçla da o kadar fazla vurmadı oğlum. Abi iki
Kanka niye bir tane beyaz var kanka?
beyaz mı? Turuncu olmasın?
Beyaz.
Ne beyazı lan?
Beyaz var oğlum. Bak tava.
Bende yok valla.
İzleyici mi yoksa? Yo.
Bende hiç yok bu arada. Sende gözüküyor sadece.
Hani bir tane beyaz. Minim. Benim beklerim yok ki. Var bir tane.
Ama benim bıyıklarım yok lan var. Abi adam bomba tutuyor bana. Ne yapacağım ben ya?
Ya kanka adam. Ya sen ananı sikeyim. Ya aga GPS limitini açtım diye ben ban yedim.
Ban mı yedin?
Biz niye kırıldık?
Kırmızı kırdı bizi de.
Ya aga desene amına koyayım base'de bir var diye. Ne onu vurmadım adama.
Aga base'de biri olduğunu ben de bilmiyorum zaten. Sıkıntı orada.
Ya kanka 15 GPS açtım diye bana vurma yasağı koydu. Öldüm iki canlı adama ya.
Neyse bari sarıları kırdık abi. De bok gibi bir oyundu yani. Ne boka yaradı ki?
Ya kanka sikerim böyle amına koyayım. 15 GPS geçtim diye şey yaptım. Vurma bana yedim amına koyayım.
<laughs>
Bir anda yasakladı adamı vuramadım. Adam beni geldi kesti amına koyayım ya.
Adam şey dedi mi lan, <laughs> niye vurmayı kesti amk?
Baş. Ha GPS sırrınızı açtım diye böyle. Ya var.
Abi bu ne spor ayakkabı <laughs> ama.
Var. <laughs>
Bang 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 bang. Abi bu da Hypixel'de yok işte.
Kanka.
Zenci porno. Abi siktir git ya.
Öldün mü sen de?
İntihar saldırısı yapacaktım. İntihar saldırısı yapacaktım da. Amına koyayım yalnız onun bir şey diyeceğim, ben yatağı kaplamayı unutup şeyleri, eşyaları sandığa koymuşum.
Ama benim bıyıklarım yok ki. <laughs>
Benim bıyıklarım yok ki. Benim bıyıklarım yok. Benim bıyıklarım yok ki.
Ha geliyor bak ucu benim evladı bir tane daha.
Kardeşim baban ölmüş. Nasıl öldüğünü yorumlara yazar mısın?
Kardeşim babam ölmüş ya, çok üzüldüm.
Yordu, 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 yordu.
Yok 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 yok. Kanka bile olmayan ne oluyor lan? Bunlar mal mı amına koyayım?
<laughs> Abi bu adam neden
Ya bunlar değişik değişik işgalleri var bunun ya, delireceğim.
bir şeyler içmişler ama.
Bak ne yapıyor bak.
<laughs>
<laughs>
Bunlar bir şey içmiş abi bunlar.
Arkadaki de base'i bir şeyler yapıyor.
<laughs>
Volüm içip gelmişler amına koyayım. Bak kafana atlayacaktı.
Kafamı mı atlıyor?
Arkanda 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 arkanda.
Düşürdüm. Abi, o arkamdan diğeri geldi.
Kanka.
Adamlar da bakışıyormuş sadece şu anda.
Abi Craft Rise Hypixel'den nasıl daha fazla ping oluyor ya?
Ben cidden olmuşsun bu kadar da. Ya gelsene hadi amına koyayım.
Sağ. <laughs> Geri geldim.
Kanka ben hala bekliyorum burada hiçbir şey.
What's up?
Sal adamlar bana da kafana atacak, kafana atacak, kafana atacak.
The real Atlasın gelsin atlasın. O ne? Duvar arkası vurdu adam.
<laughs>
Adam duvar arkası vurdu amına.
Yok piklisin sen.
Valorant oynuyoruz sanki, pezevenge bak, duvar arkası falan vuruyor.
Ölümüne yaşıyorum. Biz Kürt çocuğuyuz, yenilmeyiz. Yenilsek de üzülmeyiz.
Sikilmeyiz o.
Afgan olabiliriz ama sevgimiz gerçek. Ananı sikim nereye düştüm?
Lan Jenny Meni dinlemem sikisi. Bang.
Helal.
İlk killini yok be siklet.
Gel bunu topla. Ya oğlum.
İlk killini alınca erkekler. Aa!
Kanka. 3 tane taş kılıcı aldım çaktırma.
Aşağı düştü. <laughs> 3 tane taş kılıç niye aldın ama? <laughs>
Yanlışlıkla 3 tıklamada kalmış.
Al bu kılıcı bu gece erken git eve. Eve git erken. Gece git.
He. Ha ne oluyor?
Yaşar.
Arkama atlamış, aşağı atlamış. Aşağı atlamış.
Yaşar seni zıplattılar lan.
<laughs> Fark ettim onu.
<laughs> Seni zıplattılar.
Bir şey değil mi? Zıplattılar lan seni.
<laughs> Abi bu.
Oğlum baba sana baba. Sen de mi düştün?
Abi yok abi, adam kendini almış, arkası kapalı. Bana tak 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 çakıyor. Ben zaten porno. <laughs>
Oğlum düşmedi aşağı, düştü mü? Yok. Biz Kürt çocuğuyuz, yenilmeyiz.
Ya yapma şunu.
Yenilsek de yıkılmayız. Afgan olabiliriz ama annemiz.
<laughs> Amına
<laughs>
adam nükleer füzyon bombası attı amına.
Bak oğlum ne yapıyor bu? Sana bakıyor bak, sana bakıyor, sana bize beğeniyor.
<laughs>
Bak yukarıda kaldı. Bak bakıyor bize bakıyor. Beni alabileceğini sanıyor kanka aptal gibi.
Oha!
Yeriniz
Onun avradını yediğim vuruşu görmen lazım. Amına koyayım.
<laughs> gördüm kanka bu amına koyayım. Ben bizim evde çatıştığımda duruyorum amına.
Biz Kürt çocuğuyuz, yenilmeyiz. Demir, abi demir set yok mu? Varmış.
O da orada duruyor. Gel gel aşağı gel. Lütfen aşağı gel. Ama atlama aşağıya, bana gel.
Oh my god. Oh my god. Lan.
TNT attın normal.
<laughs> Bu adamı havada çaktım amına.
Ben git sen buraya kapat şeyle.
Abi şimdi sen orayı patlattın ya, orayı 1000 kat savunmalı yapıyorum, dur.
Bir tane daha patlatıyor.
Ya Yaşar. Helal lan sana.
Biz Kürt çocuğuyuz. <laughs> Ben geri yukarı çıkamıyorum. Çıkıyorum mu kill aldıktan sonra?
<laughs> Arkadaş benim yaptığım kaplama nasıl?
<laughs>
Biz Kürt çocuğuyuz yenilmeyiz.
Biz piramit yaptı orası. Bir tane daha geliyor.
Gelsin gelsin abi. <laughs> Aşağı düştü amına koyayım. <laughs>
Ya ben böyle Ayşe'den amına koyayım ya.
Biz Kürt çocuğuyuz.
Ya bana bu arada bize full kill veriyor bu arada.
Ve geri kaplıyorum ya.
Bak bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. <laughs> Bombası yok, atladı aşağı.
<laughs> Mimar Selim Bey, Mimar Selim Bey, ne yapıyorsunuz? <laughs> Kaplıyorum, <laughs> kaplıyorum.
Biz Kürt. Al 4 tane odunum var.
Neyin var? Kürütün müsün?
4 tane odun.
<laughs> Odun at.
Ben bunları bir giyeyim, bir dalayım, bir kafa göz.
Biz kötüyüz aynen. Dang dang, biz kötüyüz aynen.
Bak şimdi buraya atladıklar. Bak biri gitti.
<laughs> Harbiden gördüm bu arada gidişini.
Biri arkasından su çekti. Kanka yakalamayacağım sana ya.
Ne yapıyor lan bu? Ölmedim Yaşar. Atsana onu bana.
<laughs> Ya ben yukarıda kaldım bu arada.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Ben yukarıda kaldım.
Bünyamin diye ben diye yukarıda kaldım diye. Dedim ne yapıyorsun orada diye ben yukarıda kaldım diye.
Aşağı atladı bir tane.
Aga dün okulda şiveyle konuştum, bana nerelisin diye sordular, dışladılar beni, Rizeliyim diyor amına koyayım.
Ben buraya yol yapıyorum kanka, sanki ben burada yokum kanka.
<laughs> Abi ciddi misin?
Bak aşağı attım.
İkisini de mi attın Yaşar? Allah belanı versin.
<laughs> Evet.
<laughs> Diğeri nerede amına? Yo diğeri yukarıda.
Diğerini tam attım aşağı. Geri çıkmış yukarı.
<laughs> Pezevenge bak orada duruyor. <laughs> Aga benim yaptığım bu hiç şaka mı?
Siktir git.
<laughs>
<laughs> Gönderdi adam ona bombayı ya.
Kendini bilemedin, geri gelemedin, dedim, ben ceza olmak istiyorum da cezaya...
Ya bunların bu arada morali bayağı bozulmuştur ha.
<laughs> Abi düşünsene bomba atıyorsun, adamın tekin anasının bu kadar şeyi.
Kanka adam Ender Pearl almış kanka, tamam mı?
<laughs>
Adam Ender Pearl attı.
Aga turuncuları bitirmişler.
Aşağı düşerken bize fırlamış.
Turuncuları bitirmişler. Turuncuları bitirmişler. Yeşiller.
Biz Kürt çocuğuyuz, yenilmeyiz.
Yeşil. Abi dur, ben birinci seviyeden hakaretten ban yemiştim değil mi?
Bir şey geldi. Ananı sikeyim, vuruyor. Bu şey var.
Ay bu ne?
Aa ben yine GPS ban yedim. Ben GPS'ten ban yedim kanka.
Bruh nigga, nigga what? Nigga. Adam ne yapıyor lan kenarda? Nigga what? <laughs> Ya adam kenarda nigga what yapıyor.
Oğlum sandıktaki her şey bitmiş bu arada.
Sen de bu şehrin bir müptelisi.
Teşekkür ederim. Adam geri gidiyor kanka. <laughs>
<laughs> Sanırım yataktan azıcık korktu. Ama azıcık yani, o kadar fazla.
Diğer yeşilin yanına gidiyor neredeyse. Yok gidemiyorum.
Ya, diğer işi öldü ama. Ya Yaşar siktir git.
<laughs> Attım onu.
Ben gülemem. Blok gönder.
Sen de bu şehrin bir müptela. Lan lan içecek içti. <laughs> İçecek içti. <laughs> İçecek içti. <laughs> Yaşar bu adamlar elmas set amına.
Görmezlik işte.
Yo yo. Zıplama içti de. Sen de bu şehrin bir müptelası.
Kanka bu arada ben adamın yanına TP'lendim. Neden bilmiyorum.
Biz Kürt çocuğuyuz, yenilmeyiz.
Sanırım müptelayı. <laughs> Bekliyor burada bir de.
Aga ben fırında bekliyorum. Bu adam gelip benimle beraber fırına alsa ne güzel olacak. Bak TNT falan bırakıyor. TNT falan bırakıyor.
Ya aşağı kanka kaldığım yere bak, delireceğim ya.
<laughs> Açıyor. Kırdı kırdı. Öldüm amına. Biz Kürt çocuğuyuz, yenilmeyiz.
Kanka. Ben bunu aşağı atacağım, bana ne? Ben bittim bu kadar.
Abi adam ya Yaşar sen nasıl bir <laughs>
Ben birinci olmuşum. <laughs> 12 öldürme. <laughs>
Amına. Neyse. Ben Bünyamin ve bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.